Merhaba arkadaşlar, Python ile pyqt5 çoklu pencere üzerinden kod yazmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen Visual Studio kodumuzu açalım. Ve açtıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Şunu şöyle kapatıyorum. Bunu da aşağıya indiriyorum. Daha sonra arkadaşlar buraya hemen bir tane main.py diye bir dosya oluşturuyorum. Ve bunu direkt yazmaya başlayalım. Yani burada diğer dersimizde şunu yazmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bunu hemen Python Visual Studio Code'da açmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle şuradan düzgün bir şekilde yazalım. Şimdi öncelikle PyQt5'i içeri aktaracağız. From diyorum. PyQt5 diyorum. PyQt5 nokta Qt widget. Burada arkadaşlar import ediyorum. Şimdi burada neyi import nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle bir şey yapacağım. Sadece bir application oluşturacağım. Dolayısıyla Qt application, Q application arkadaşlar. Bunu içeri aktarıyorum. Sonra arkadaşlar ne yapacağım? Burada app diyorum. Daha sonra Q application'dan bir dosyayı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi yani uygulamayı oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bunu yapmadan önce şunu da bir taraftan yapalım. Şimdi aslında tersten gitmek konuyu daha iyi anlaşılabilir hale getirebilir. Şöyle arkadaşlar. Şimdi login py'nin, yani burada UI dosyasından çevirdiğimiz Python dosyasının kodlarını nereye yazacağız? Buraya yazacağız. Şimdi o zaman önce bir login dosyası oluşturalım. Yani şunu hiç oluşturmamışız gibi düşünelim. Şurayı. Main'i hiç oluşturmamışız gibi düşünürsek sonra daha iyi anlayacağız. Öyle daha iyi anlaşılacağı için bu şekilde yapalım. Şimdi login diyorum. Bakın login.py diyorum. Şimdi bu login py nereden açılacak? Şuradan. Öncelikle şu dosyaları bir alalım. Bakın bunu bir pyqt5'e import ettik, tamam mı? Ama burada bu sefer bütün dosyaları import ediyoruz. Ve from diyoruz. Bunu nereden açacağız arkadaşlar? Bunu da yan yana getirelim ki daha iyi anlaşılsın. Login Python'dan.
Bakın bunu çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar. Dosyamız gelecek. Bakın formumuz geldi. Şimdi kapattım. Bunu da sildim. İşte bu buradan çalışacak arkadaşlar. Login buradan çalışacak. From diyorum. Login diyorum. Alttan tire Python diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi import edeceğiz. Neyi import edeceğiz arkadaşlar? Buradaki UI formu import edeceğiz. UI formu import ettik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir class oluşturuyorum. Class login page diyelim buna. Yani login sayfası. Ve bu nereden alacak? Q widget'tan alacak arkadaşlar. Yani neden buradan alıyor? Çünkü bu bir widget dosyası. Hani başlangıçta Qt Designer'da file new dediğimizde main window değil de widget olarak almıştık. Yani onu belirtiyorum. Oradan türüyor. Sonra arkadaşlar def diyorum. Init dosyam, init fonksiyonumu çağırıyorum. Tabi şunları şimdilik silelim. Bunlar fazlalık. Self'e kadar olsun. Burada da şöyle olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu şekilde ne yaptık? QWidget'tan bu dosyaları aldık. Şimdi biz normalde burayı çağıracağız. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Self diyorum. Nokta. Login form diyorum. Tamam. Login form. Eşittir arkadaşlar. Bu nereden türeyecek? UI form'dan türeyecek. Şimdi self nokta login form diyorum arkadaşlar. Login form nokta ne olacak arkadaşlar? Setup UI. Bakın şurası. Setup UI görüyorsunuz. Bunu bu ana fonksiyonu çağıracağım. Yani ana metodu çağıracağım. Ve bunu self ile çağıracağım arkadaşlar. Şu an bir problem yok gibi, olmaması lazım. Ha, şurada self düzgün yazmamışız. Orada bir problem var. Bu şekilde çağırdık arkadaşlar. Şimdi bunu oluşturduğumuza göre bakın burayı oluşturduk ya. Şimdi main'i daha iyi anlayacaksınız. Burada pencere diyorum. Ama pencere nereden gelecek arkadaşlar? İşte bu login penceresi. Şimdi from diyorum, login diyorum. Ondan sonra import diyorum. Daha sonra biz nereden gelecek? İşte buradan. Login page'den gelecek. Login page yani from login dosyasından login page fonksiyonu metodunu import et. Şimdi bunu da login Login page'den türeyecek bu. Tamam mı arkadaşlar? Sonra pencere nokta show diyorum. Yani bunu göster diyorum arkadaşlar. Daha sonra sonsuz bir döngüye sokmak için bunu uygulamamızı exec metodunu çağırıyorum. Şimdi bakın, çalıştıracağım arkadaşlar bunu. Ve bu login'i çağıracak. Login'i direkt çalıştıracak. Burada self ile alakalı bir problem oluşmuş. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Self ile ilgili ne gibi bir problem var? Bakalım. Login py üzerinde. Bakın arkadaşlar, hata şurada. Bu S'yi ben yanlışlıkla büyük yazmışım. Bunu küçük yazmam lazımdı. Ctrl S diyorum. Kaydettim. Main'e geldim. Tekrar çalıştırdım. Bakalım çalışacak mı? Bu sefer farklı bir hata mı verdi? Tekrar çalıştırıyorum buradan. Evet, farklı bir hata. Burada yine S'yi büyük yazdığım bir yer var herhalde. Burada nerede problem alıyorum? S küçük. Import self. Ha, bakın burada da fazladan bir import etmişim. Onu da sildim. Tekrar çalıştırıyorum. Ha, bakın geldi arkadaşlar. Orayı import ettiğim için yanlışlıkla çalışmıyor. Şimdi kullanıcı adına bakalım. Ünsal 1 2 3 yazıyorum. Giriş yapalım. Hiçbir bir şey vermiyor. Şimdi login'e geliyorum arkadaşlar. Burada diyorum ki şunu hemen kapatalım. Self nokta login form'da, bakın login form'da arkadaşlar neye tıklayınca, butona tıklayınca buton adı neydi? Push button nokta clicked nokta connect diyorum arkadaşlar. Connect. Connect no, parantez içerisinde self nokta giriş yap diyelim. Giriş yap. Şimdi burada hemen def diyorum. Giriş yap diyorum arkadaşlar. Ve self ile direkt bir ne yapacağım? Tıklandığındaki olayı yazıyorum arkadaşlar. Eğer diyorum, şöyle yapalım hemen. Kullanıcı ad diyorum eşittir self nokta login form diyorum. Login form nokta line edit kullanıcı adını al. Text diyorum. Buradaki kullanıcı adını al. Ve aynı şekilde buraya da şifre yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra burada line edit şifreyi al diyorum. Şimdi şöyle yapalım. Eğer yani burada veri tabanı kullanmadığımız için sembolik olarak olsun. Eğer Kullanıcı adı Ünsal ve end diyorum. Şifre 123'e eşit mi? Eşit eşit 123 yapıyoruz arkadaşlar. Eşitse, buna eşitse o zaman ne yapsın arkadaşlar? Şimdilik bir şey yapmasın. Print diyelim. Giriş yapıldı desin. Tamam mı? Ya da şöyle yapalım. Hiç uğraşmadan burayı bir paste diyelim. Hemen bir dosyamızı daha oluşturalım. Şöyle yapalım. Buraya new diyorum. Ve yeni bir pencere açıyorum. Bu sefer ana pencere .py olsun. Ana pencere .py. Şimdi bunun da kodlarını yazalım arkadaşlar. Şu text'i silelim. Bu ve bunu alacağız, değil mi? Şöyle yan yana koyarsak daha iyi görecek. Şimdi arkadaşlar burası, bakın bunları aynı şekilde kopyalayayım. Hiç uğraşmayalım. Buraya getirdim. Bu sefer login py'den değil de ana pencere alttan tire Python'dan alacak. Ve ana pencere Python'da UI main window var arkadaşlar. UI main window. Şimdi buraya yine class diyorum. Ana pencere page diyelim arkadaşlar. Bu sefer bu nereden türüyor? Q main window'dan türüyor. Nereden biliyorum? Bakın burada da yazıyor zaten. Şimdi buraya def diyorum. Buna da hiç uğraşmayalım. Şuradaki aynı şekilde ekleyelim arkadaşlar. Şu şekilde. Düzeltmeleri orada yaparım ben. Nasıl yapacağız? Şöyle def init self diyor. Def super init, yani süper miras aldık. Login form demeyelim de ana pencere form diyelim. Tamam mı? Bu sefer bu ne arkadaşlar? UI main window'dan türüyor. Ve ana pencere formum içerisinde setup UI yine var arkadaşlar. Bakın burada setup UI'yi aldık, çalıştırdık. Şimdi burası da düzgün bir şekilde yazdık. Şimdi burada arkadaşlar ana pencere buradan türeyecek. Nasıl buradan türeyecek? Doğru bildiysek bunu show yapacak arkadaşlar. Bu pencereyi show yapacak. Bunun için şöyle yapacağız arkadaşlar. Form diyorum. Ana pencere. Şimdi pardon, from diyorum. Ana pencere alttan tire pardon nokta py, buna hiç gerek yok. Import diyorum. Sonra arkadaşlar ne yapacağım burada? Ana pencerede ne vardı? Ana pencere Ana pencere page var, değil mi? Ana pencere page'den geliyor. Şimdi buraya da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Self nokta ana pencere git diyelim. Aç diyelim ya da aç. Eşittir. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Şöyle olacak. Ana pencereden türeyecek. Yani buradan bir obje oluşturdu. Şimdi eğer kullanıcı adı şifrem doğru ise ana pencere açı, pardon, self ile self nokta ana pencere aç nokta show olacak arkadaşlar. Bakın şimdi main'i çalıştırıyorum. Benden ne isteyecek? Kullanıcı adı şifresi. Rastgele girdim. Bir şey yazmadı. Ünsal 123 yazıyorum. Girdim. Bakın burayı açtı arkadaşlar. Şimdi burayı açtığına göre ne yapsın? Burayı gizlesin. Değil mi? Şimdi böyle olduysa daha sonra buraya önce şurayı gizlesin. Self nokta login form nokta hide desin. Login form nokta, yanlış yaptığımız bir şey var. Login form, burada nerede hata yaptık? Şöyle arkadaşlar, burada login form yazıyor ya. Bunu yapmaya gerek yok çünkü form üzerinden bir eleman almayacağız ya. Formu komple işlem yapacağız. Form nokta close da diyebiliriz. Form nokta hide da diyebiliriz. Bu şekilde yapalım. Bakalım. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Geldi. Kullanıcı adımı giriyorum. Ünsal şifremi giriyorum. 123. Bakın buraya geldi. Şimdi burada da işlemler yaptırabiliriz ama bizim amacımız ne arkadaşlar burada? Sadece çoklu bir pencere çalışması yapmak. Şimdi ürün listeleye tıkladığımızda ürün listele gelsin. Buraya tıkladığımızda ürün kategori ekle o gelsin. Bunun için şöyle yapacağız arkadaşlar. Onların dosyalarını da hemen oluşturalım. Şöyle ürün listele diye ürün listele ürün alttan tire diyelim hatta ürün, değil mi? Alttan tire listele nokta py diyelim. Ürün listele py, ürün listele Python. Şimdi bu ikisini de getirelim böyle. Şimdi arkadaşlar bunu da yine aynı bu şekilde çekiyorum. Burası neydi?
Böyle aynen doğru. Bu sefer ne arkadaşlar? Ürün alttan tire listele alttan tire Python. Daha sonra burada UI form olacak. Yani QWidget arkadaşlar. Sonra class diyorum. Daha sonra ürün listele page diyorum. Ürün listele page diyorum. Daha sonra bu neydi? Q widget'ti arkadaşlar. Daha sonra yine buradaki def'leri def init alıyorum. Hiç uğraşmayalım. Video uzun sürmesin. Burada bu sefer ne diyelim? Ürün listele form diyelim. Bu da buradan obje oluşturuyor. Ürün listele formdaki setup UI'yi fonksiyonu, bakın metodunu çalıştırdım. Yani çağırdım açıkçası. Şimdi buraya kadar bir problem yok. Şimdi ana pencerede bakın burada self nokta ana pencere nokta form, burada arkadaşlar neyi biz şey yapacaktık? Biz menüden ürün listeleyi tıkladığımızda bakın ürün listele, ürün listele nokta triggered arkadaşlar nokta, bu sefer arkadaşlar menüde olduğu için triggered connect diyorum. Parantez içinde self diyorum nokta ne yapacak? Ürün listele formunu getirecek. Ürün listele olayı. Ne diyelim? Ürün listele formu diyelim. Tamam mı? Hemen şimdi buraya tekrardan def diyorum. Ürün listele formu self diyorum arkadaşlar. Burada birazcık şöyle yaparsak daha iyi olacak. Şimdi oldu. Burada Python'da girintiler çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde de yapabiliriz gerçi. Şöyle daha iyi oldu sanki. Şimdi silelim. Şimdi arkadaşlar burada self nokta ana pencere formdaki ürün listele tıklandığı zaman ne yapacak? Şöyle yapacak bu sefer. Ürün listeleyi bu sefer içeri çekiyoruz arkadaşlar from ile. Şimdi ürün alttan tire listele, buradaki ürün listele page'den bakın fonksiyonu aldık şimdi. Burada da arkadaşlar Ürün listele form diyorum. Bura nereden türeyecek arkadaşlar? Buradan. Buradan bir obje üretecek. Şimdi bunu da aldık. Ürün listele form'dan ürün listele, tabi bunu eşittir diyeceğiz ki buradan bir obje üretsin bu değişkene. Sonra ürün listele formu, bakın şunu nokta show yapıyorum arkadaşlar. Olay sadece bu kadar. Şimdi main'e geliyorum. Bakın çok sayfalı çalıştım. Biraz daha profesyonel çalışıyorum arkadaşlar. Bu maksatla en ince ayrıntısına kadar anlatmıyorum. Hani en ince ayrıntısını anlattığımız zaman profesyonellikten kaçıyor. Zaten önceki derslerimi izlemiş olan bunları rahat rahat anlar. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Geldi. Hemen buraya Ünsal 1 2 3 diyorum. Giriş yap diyorum. Bakın burada ürünler, ürün listele diyorum. Bakın bu form geldi. Bunu kapattım. Şimdi bu sefer bunu yapacağım. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Onu da şöyle yapacağız. Ana pencereye bu sefer neyi de ekleyeceğiz? Şöyle from diyorum. Bunu eklemeden önce hemen onun çalışmasını yapalım değil mi? Şöyle bunu kapatıyorum. Buraya hemen bir ürün kategori, ürün alttan tire kategori nokta py dosyamızı oluşturduk. Ürün kategori py ile burada ürün kategoriyi aldım. Bunları da hemen bir oluşturalım. Bu sefer elimle mi yazayım? From pyqt5 diyorum. Nokta qwidget diyorum. Qt widget. Import, tamamını import et. Daha sonra from diyorum. Ürün alttan tire kategori alttan tire Python, buradaki import et. Neyi import edecek arkadaşlar? Burada da UI formu import edecek. Sonra class diyorum. Burada hemen bir page oluşturalım. Ne diyelim page'in adına? Ürün kategori, ürün kategori page diyelim. Ve bu da QWidget'tan türesin. Daha sonra def diyelim. Bunu da yine uzun uzun yazmaya gerek yok arkadaşlar. Şuradan çeksek iyi olur.
Videomuz uzuyor. Bu şekilde aldık. Bu sefer bu nereden? Yine UI form'dan türeyecek. Buraya kadar tamam. Bir problem yok. Buraya kategori form diyelim. Bunu da kategori form diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ana penceremizde from diyorum. Ürün alttan tire kategori diyorum. Import diyorum. Daha sonra burada ne olsun? Ürün kategori page sayfasından geliyor. Değil mi? Şimdi buraya da yine aynı şekilde şöyle yapalım. Ürün kategori form oluşturun. Ürün kategori form diyelim. Ve bu ürün kategori formdan oluşsun objemiz. Bunu yine kapatıyorum. Bu sefer eğer bunu da yine kopyaladım. Ürün kategori formdan bu sefer ürün listele değildi. Neydi arkadaşlar? Kategori miydi? Bakalım neydi? Şeyi unuttum. Kategori ekle. Burada kategori ekle. Kategori form bir yanlışlık mı var? Ürün kategori, ürün kategori form, ürün kategori form formu diyelim buraya. Ürün kategori formu. Bunu da şöyle yapalım. Ürün kategori formu kategori. Burada çıkmıyor arkadaşlar. Bir yanlışlık var ama. Ha, pardon arkadaşlar. Bu ana pencerede olduğu için biz yanlışlık yaptık. Ana pencere kategori ekle trigger ürün kategori diyelim. Ürün kategori diyelim arkadaşlar. Bu da daha sonra arkadaşlar eğer şunu da hemen kopyalayalım. Ürün kategori tetiklensin. Buraya tıklandığında ürün kategori tetiklensin ve bu sefer şuradaki ürün kategori formundaki ni show yapsın. Yani oradaki formu show yapsın. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyorum.
Problem olmadan çalışır inşallah. Ha, main'i çalıştıracaktım arkadaşlar. Main şöyle en başa gelelim. Main'i çalıştıracağım. Geldi. Ürün sağlıyorum. 1 2 3 diyorum. Çalıştırdım. Bakın ürün listele geldi. Kapattım. Ürün kategori ekle geldi. Bakın buraya da istediğim ismi ürünü ekleyebilirim. Ekle dediğimde. Tabi bunlar sonraki derslerde olacak işler. Çoklu pencere çalışma sistemi bu şekilde. Bakın birden çok pencere üzerinde çalışmış oldum. Login, ana pencere ve ana pencereye bağlı olan pencereler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.